Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Oyun Sokağım kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz geçen bölümde şu arkamızdaki otomatik tavuk farmını yapmıştık. Ee, bu bölümde şeker kamışı farmı yapacağım. Biliyorsunuz köylülerle uğraşıyorum. Köylülerle gelişmeye çalışıyorum. Burada farmımız devam ediyor. Bölüm arkasında bayağı çalıştı. Bazen çiğ gelebiliyor. Sebebi de e, tavuklar mesela lav verdiğinde ölmeden önce yanmıyor oluyorlar. Ondan dolayı çiğ veriyor. altı tane verdi şimdiye kadar. Çok da sorun değil. Şimdi ben geçen bölümde bol bol madene indim. Evet, diamondlarımızı burada görüyorsunuz. Bayağı far-, farm yaptım. Envanterimden de anlaşılıyor. Şeker kamışı farmı yapacağız. Her şeyi hazırladım ben. İki bölüm arasında bayağı bir farm yaptım ben arkadaşlar. Çünkü bu piston olsun, gözlemci olsun ve biraz da demire ihtiyacım vardı. Hem de diamond'ımızı çıkarmış olduk. Burada bir tane kazma yaptım. Çok güzel bir kazma. Sadece tamiri eksik. Bu da kırılmak üzere. Bir tane ganimet üç kılıç yaptım. Sadece ganimet alabilmek amaçlı. Burada ineklerden deri ve et toplamak için. Ee, sonrasında başka bir şey yapmadım ama çoğunluğunun tamamıyla mağarada geçirdim. Baya güzel oldu ama çok da sıkmak istemedim ya. Mağara bazen çok sıkıcı oluyor videolar. Şimdi arkadaşlar gece oluyor. Geceden önce ben bir uyuyayım. Evet, şunu at. Onunla işim yok. Orada bir ağaç kesmiştim de. Şimdi arkadaşlar benim elimde yirmi iki tane gözlemci var. Bu yüzden yirmi iki bölümlü yapacağım. Aslında gözlemciyi yirmi iki tane kullanmak gerekmiyor ama, e, yeterli verim almak için, yani tam verim almak için tamamına koyacağım ben. Şimdi şuradan şöyle başlayayım. Şurayı es geçelim. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Tamam. yirmi iki taneyi açtık. Şurada hemen benim sularım olacaktı. Onları da alayım. Şurada hemen bir sınırsız su yapalım. Şu bir. Şu da iki. Hop. Lan neden sınırsız olmadın? Heh, şimdi oldu, tamam. Adamı hasta etme. Evet, Minecraft'ta en enteresan olaylardan birisi. İki kova suyla sınırsız su yapıyorsun. Maşallah mübarek, ne berekettir bu. İnek. Sen başıma bela olacak gibisin. Seni ben bir keseyim. Oh. Ganimet üç çok işe yarıyor ya. Şu sadece deri için bastım ben bu ganimet üçü. Şimdi arkadaşlar, camımızı falan her şeyi ayarladık. Önce şeker kamışlarımızı dikelim mi? Hadi önce şeker kamışlarımızı dikelim. Şuraya şeker kamışlarımızı dikiyoruz. Çok basit bir farm. Çok da maliyeti olmayan bir farm. Şuraya bir tane toprak ekeyim.
Şöyle hatta burayı şöyle kapatayım. Hı. Aynı zamanda çok da verimli bir farm. Köylülerle benim alışveriş yapmam için bana çok büyük bir fonksiyon sağlayacak. Şimdi bunun üstünü tamamıyla kapatıyoruz arkadaşlar. Çünkü bunun içine herhangi bir şeyin düşmesini istemiyoruz. Ve pistonlarımız alt kademeye vur-, vurmasını istiyoruz. Şimdi buraya tamamıyla pistonlarımızı diziyoruz. Pistonlarımızın hepsi şeker kamışına bakacak. Şu şekilde. Böyle koya koya gidelim. Aslında ben daha fazla yapacaktım. Bu gözlemcim yeteri kadar olmadığından dolayı çift katlı yapmayı düşünüyordum ben bunu. İlerleyen süreçte bunun çift katlısını yapacağım ama. Çünkü bunu bu, bu şekilde bırakmayacağım. Hemen şöyle arkasına seri seri dizelim bunları da. Buradan kızıl taşlarımız geçecek. Bağlantılarımız. Tamam. Şimdi çıkmak için bana şuraya bir yere yer lazım. Buraya çıkıyoruz. Buraya tamamen kızıltaş dizeceğiz. Kızıltaşımız çok fazla var. Bayağı kastım yani. Gördü, gördüklerimin hepsini aldım. Şöyle kızıltaşlarımızı da atalım. Hı. Tamam. Şimdi arkadaşlar gözlemcilerimizi dizeceğiz. Gözlemcilerimiz karşıya bakacak. Bunun sebebi, karşıya bakmasındaki sebep, bu şekilde atarsanız karşıya bakar. Şeker kamışları üç boya geldikten sonra bu gözlemci bu şeker kamışını görecek. Tamam mı? Aslında her yere gözlemci koymamızdaki bir amaç da, şimdi mesela şurası büyüyecek. Şimdi ben buraya bir iki tane koysam burası büyüyecek. Bu, bunu görmeyecek. E görmeyince ne olacak? O orada üç satıra ulaşmış olan orada boşa beklemiş olacak. O yüzden pistonlar çalışmayacak. Yani bu koyduklarımı görmesi gerekecek. Onların büyümesi gerekecek. O yüzden ben hepsini diziyorum ki daha verimli olsun. Hangisi büyürse görsün, hemen kırsın. Amacımız o. O yönde. Şimdi burası tamam arkadaşlar. Şu an bizim yapmamız gereken şuradan buranın ortası kaç? yirmi iki saymıştık. iki, dört, altı, sekiz, on. Hop şuradan on birden aşağı inelim. Küreğimizi de alalım. Seri seri kazalım. Çok bir işlevi yok ama. Hı. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Orta on birdi. Şimdi buradan da buradan on bire gideceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kıramıyoruz. Bu işte yokuz arkadaş. on mu oldu? bir, iki, üç, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Tamam, burası tamam olmuş arkadaşlar. Bir kademe de buradan açıyoruz aynı şekilde. yirmi iki için.
Hop. Şunu da açtık. Tamam. Burayı da aydınlatalım diyeceğim. Torçumuz var mı? Aha. Lan nereden çıktınız geldiniz? Ne bağırıyorsun lan? Allah seni. Durun durun. Gel gel Filemanlı gel. Sizden korkmuyorum artık. Bu arada diamond set de yaptım. Oğlum bu ne? Her yerden çıkıyorlar. Yürüyün gidin lan. Gel lan buraya. Tipe bak Allah'ını seversen. Ben de sana vurayım. Heh. Ödeştik. Tamam. Felaketi kaldırdık. Kötü kehanetimiz var ama. Bir saldırı alabilirim belki. Neyse. Oğlum sen, sen ne arıyorsun burada ya? Kardeşim. Şimdi şöyle ortalık koyayım da her yeri aydınlatsın. Dört tane tüy verdi. Ay maşallah. Tamam. Madem burada bir gaspçı öldürdük, bunu asalım buraya. Yağmacılar sizi. Şimdi arkadaşlar buraya tamamen bundan diziyoruz. Raylı sistem yapacağız. Yukarıdan gelenleri raylı sistemde bu toplayacak. Pistonlarımız düşürecek. Buradan da raylı sistemle vagonumuz bunu toplayacak. Vagonu da şöyle atayım da. Sana şöyle vursam gitmezsin değil mi sen? Aynen gitmezsin. Neyse dur onu hallederim ben. Sonrasında şimdi bizim bir tane sandıklık yerimize ihtiyacımız var. Onu nasıl yapabilirim? Üzerimde bir tane huni var. Bir tane huni olduğundan dolayı dur önce şu kızıltaş sonlarını yapayım. Neydi bu? Kızıltaş meşalesi. Heh. Üç tane yapalım. Hı, gel bakalım sen bana. Şimdi ben onu halletmeden önce şuralara bir kızıltaş koyayım. Bunları bir yakalım. Tamam. Senin için de şuraya koysam sanırım okey. Tamam. Hepsini yaktık arkadaşlar. Şimdi bu hızlı hızlı gidip gidip gelecek oraya. Deli gibi. Aynı zamanda toplayacak. Ama giderken bir yere bunu boşaltması lazım. Bunu sırtından alacak halimiz yok bizim. O yüzden şimdi şuraya bir tane sandık koyacağım. Tamam mı? Aslında sandığı ikili, üçlü de koyabilirim de. Bakayım üzerimde var mı? Şöyle yapsam on altı çıktı. Var gerçi, odunum da var. Şunu alayım abi. Hop şunu da alalım. Şunu koy. Bana bir sandık daha ver kardeşim. üç de versen olur. dört de versen olur. Sandık her daim lazım oluyor. Şöyle koysam.
Hı. Oldu ama bu defa da bunu kurtarmadı. Neyse şuraya koyarız biz de şeyimizi. Hunimizi. Hunimizi buna taktık, tamam mı? Buraya tekrardan bir toprak atalım. Raylarımızı atalım. Hop shift. Tamam. Olayımız tamam arkadaşlar. Şimdi ne olacak biliyor musun? Şurayı benim tamamıyla camla kapamam gerekiyor. Aynı zamanda buraya da kapak yapsak hiç fena olmaz. Evet. Tamam. Tamam. Hı. Burası girişimiz olsun bizim. Bir gideyim uyuyayım geleyim ben. Yumurtlamış. Ne oluyor lan? Korktum ya. Hı. Evet arkadaşlar. Şimdi uyuduk uyandık. Sistemimiz çalışacak mı? Nasıl çalışacak? Onu görmek için ben biraz burada böyle duracağım. Ama onun öncesinde tabii ki de buraları tamamıyla kapatmam lazım. Çünkü pistonlar vurduğunda bunu daha da geriye atabilir. Atmaması için önce burayı tamamıyla şöyle cam düzüyoruz, tamam mı? Çok basit aslında yani. Çok basit bir farm. Şu şekilde hop şöyle. Hmm. Oradan girerim diye düşünüyorum. Umarım girerim. Giremezsem bir geriden alırım. Sıkıntı yok. Camım yetmeyecek deme sakın. Hadi yetsin. Ulan be. Her şeyimiz ayarlı oldu. Şurayı da şöyle kapatabilirsem devam olarak. Tamam, orayı hallederim. Şu an buradan çıkacağını sanmıyorum. Şu aşağıdaki şeyi çalıştıralım. Vagonumuzu. Onu da en kolay nasıl çalıştırırız? Olta, olta yapabiliriz, evet. Hop şuradan hemen bana bir olta ver abisi. Ver bakayım. Teşekkürler. Gel buraya. Hop inebiliyor muyum? İnebiliyorum. Çok güzel. Oltamızı attık. Hop çektik. Tamam, bu böyle gidecek gidecek gelecek arkadaşlar. Yukarıda düşen şeker farmlarını alacak. Buradan bu huni bunu çekecek. Oradan da sandığa verecek. Bunun içindeki huni de yukarıdan çekecek. Orayı da göstereyim hemen. Buradan çekecek. Sonrasında bu sürekli çalışacak. Zaten benim burası spawn. Ben şuradan doğdum. Büyük bir ihtimalle burası da çalışıyordur. Sürekli kendisi burada çalışıp çalışıp toplayacak bana. Bunun ikinci katında yapacağım ama öncesinde Nether'e gitmem gerekiyor. Nether'de çok kötü bir yere çıkmıştık biliyorsunuz. O yüzden buradan portal açacağım. Belki belki daha güzel bir yere çıkarız diye. Şurada fırına sanki atmıştım. Evet, tamam be. Fırında varmış, gerek kalmadı.
Oraya nasıl çıkacağız? Toprak atarız. Rayımız çalışıyor. Bunu evinizden uzak yapmanız sizin için daha mantıklı olur. Sebebi çünkü çok fazla ses yapar, rahatsız eder sizi. Ben şu tavuk farmından dahi rahatsız oluyorum yani. Sesleri o yüzden olabildiğince kıstım. Tamam, farmımız bu kadar arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Şunu da kıralım. Son olarak şunu da kıralım. Hop, tamam. Şimdi çalışmasını izleyelim. Şunu da kırayım da. Evet, ne yapayım? Şurada durayım. Hı. Şöyle tamamı görüş açımda gibi. Hatta şöyle hepsini görürüm. Burada biraz A F K bekleyeyim. Sardırırım ben. Çalıştığı zaman gösteririz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sistemimiz sonunda çalıştı. Bakın hop hepsi kayboldu. Nereye indi derseniz. Şunu bir açayım. Hı. İşte buraya geldi. Şu an yirmi bir tane var. Sanırım her geçtiğinde bir tane bırakıyor. Aynen. İçindekileri boşaltıyor. Her geçtiğinde bir tanesini bırakıyor buraya. Bu bizim için önemli değil. Bizim için önemli olan sistemimizin sorunsuz çalışması. Şu an sistemimiz gayet sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ve burası spam bölgesi olduğundan dolayı sürekli olarak bu çalışacak. Şimdi ben bunun üstüne bir kat yaparım olarak düşündüm ama şimdi, e, yeni gelen güncellemelerde artık biliyorsunuz, e, düşen parçacıklar su yüzeyine düşüyor. Ondan dolayı o biraz imkansız gibi ama karşısına yapabilirim. Buraya, buraya da bir tane daha yapabilirim. Birbirine bakar. Girişimizi oradan yapar. Buradan gelir toplarız. Ama bunu çoğaltacağım. Bununla kalmayacak. Şimdi ben burada bölümümü sonlandırmak istiyorum. Evet arkadaşlar, burada bölümümüzün sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.